Sevgili dostum merhaba. Kış ayları içerisinde olduğumuz için zaman zaman üşüyoruz desem çok normal gelebilir size. Ama başka bir şey söylemek istiyorum. Hem yaz hem de kış ayları için geçerli. Bazen üşürüz. Ellerimiz, ayaklarımız, yanaklarımız değil. Kalbimizde bir üşüme olur. Kırılırız, burkuluruz. En sevdiklerimizden bile biraz uzaklaşmak isteriz. Küçük bir mesafemiz olsun ve biz başka bir yerlere gidelim. Hiç olmazsa bir süreliğine o sizi sıcağı sıcağına yakan ateş sönünceye kadar. Biliyorsunuz insan ateşlendiğinde karşılık olarak göstergesi üşümektir, üşür. Biz de bazen üşürüz, uzaklaşmak isteriz. İşte o zaman sizin için sekiz tane kitap seçtim. Sizi götürsün diye. Onlarla ilgili çok kısa bilgiler vererek size tavsiyelerde bulunmak istiyorum. İlk kitabım Mustafa Kutlu'dan Mavi Kuş. Bir kasabaya, kasabanın içinde, kasabayla işte o kırsal arasında sizi taşıyan Mavi Kuş isimli minibüse binmek ister misiniz? Buradan gitmek için. Oranın insanların birbirleriyle olan ilişkilerini duymak ve hayatın içinde sizi çok ilgilendiren şeylerden kopmak için. Anladım. Siz daha uzaklara gitmek istiyorsunuz. O zaman size Stefan Zweig'ın Mecburiyetini önermek istiyorum. İşte Hitler dönemi çok sıkıntılı. Kendisi ülkesinden kaçmış ama savaş çıkmış. Savaşa çağırıyorlar. Gel, ülkeni kurtarmak için asker olman gerekiyor diyorlar. Bir ikileme düşüyor. Ben evet vatanım için koşup karşıda bize saldıran düşmanı öldüreyim mi? Yoksa ben savaşa ve ölüme karşıyım, kaçıp o girdabın içinden kurtulayım mı diye düşünen bir adamın duygularını hissettiğinizde siz kendi kaçtıklarınızı unutacaksınız. Ya da yürümek ağaçların altında, ormanın içinde, kırsalda, biraz o sıralı olan, yani alışılmış geleneksel olanın dışına çıkıp, çünkü şehirlerde yaşıyoruz çoğumuz. Ve ağaçları bazen yol kenarlarında, bazen de ne yazık ki resimlerde görüyoruz. Güzel bir yolculuğa çıkmak ister misiniz? Kafası dolu bir adamla birlikte. O anlatsın, siz kendi kafanızdakilerini unutuverin. Ya da isterseniz sizi bir gerginliğin, savaşın, hatta kusura bakmayın söyleyeceğim, çirkefin içine sokmak istiyorum ki bu dünyanın içindeki o karabasanın sadece sizin başınıza gelmediğini görün istiyorum. Tepedelenli Ali Paşa bir Osmanlı paşası ama yani gerçekten kitap baştan sona kadar Tepedelenli Ali Paşa'nın öldürdükleri, korkuttukları, korktukları, kaçtıkları, savaşları, işgal ettiği yerler cin fikirleriyle dolu.
Osmanlı'nın zaten Asi Paşası sonra idam ediliyor. Tepedelenli Ali Paşa'yı hani bizim tarihçilerimizden dinlemek farklı. Ama Alexander Dumas, Monte Cristo Kontu'nun yazarından dinlemek bambaşka. Sizi Tepedelenli Ali Paşa döneminde yaşasaydım yanardım diye <laughs> nara attırıp bugünkü mevzuları bir süreliğine de olsa unutturacak, sizi uzaklaştıracak, var olduğunuz andan zamandan kopup kaçırtacak kitaplardan biridir. Ya da Herman Hesse'nin Siddhartha'sıyla birlikte olun ve bir yolculuğa çıkın. Kendinizi arayın. Buda'ya gidin. Kayıkçının yanına yerleşin. Yolculuk sırasında ruhunuzu teskin etmek için çeşitli yöntemlere başvuran grupların içine girin. Sonra deyin ki hayır, bunların da sınırları var. Benim ruhumun özgürlüğünü bunlar da sağlayamıyorlar. Bir yerde o çemberin içine düşürüyorlar beni deyin. Siddhartha ile birlikte müthiş bir yolculuğa çıkın. O yolculuk hem hayatın içinde fiilen gidilen, yürülen bir yolculuk, hem de kalbin içerisinde mistik bir yolculuk. Sonra bu yolculuğu kendi hayatınız içerisinde değerlendirin ve şunu sorun kendinize. Evet, çok sıkıntı var, çok girdapların içerisine girip çıkıyoruz. Hayat gerçekten zor. Fakat her şeyi ben başarabilir miyim? Bütün sıkıntılara karşı ben kendi hayatım için bile olsa siper olabilir miyim? Durdurabilir miyim? İhtimaller, olasılıklar o kadar çok ki. Bazen, bazen teslim olmak gerekir mi sorusunu bir de buradan sorun. Ya da bir parka gidin, bir banka oturun. Ha diyeceksiniz ki bu çok yaptığım bir şey zaten. Hayır, bence çok yaptığınız bir şey değil. Çünkü hayatın keşmekeşi içerisinde parklar ve banklar mecburiyet, yani gruplar halinde filan gidilen bir yer haline geldi. Yalnız başınıza en son ne zaman parka gittiniz? Yoruma yazar mısınız lütfen? Ne zaman bir bankın üzerine oturdunuz ve sadece çiçeklere ve ağaçlara baktınız? Şimdi kış gidilmez. Tamam, iki üç ay önce de yazdı, sonbahardı, tam gidilecek zamanlardı. İsterseniz parka gidin ve orada bir hizmetçiyle seyyar satıcının tesadüf eseri, hayat da öyle değil mi? Karşılaşmalardan ibaret. Karşılaşan bu iki kişinin hayallerini dinleyin ve o hayallerin içerisinde kendi hayallerinizi tartın. Bakalım gerçekten yani onu ütopik buluyorsanız ya da onu kışkırtıcı buluyorsanız burada o parktaki o iki kişinin söylediklerini kendi hayatınız içerisindeki istediklerinizi de bir kıyaslayın. Acaba deyin, acaba, acaba hani çok kırıldım, uzaklaşmak istiyorum, zaman zaman en sevdiklerimden yaralanıyorum diyorsunuz ya. Acaba deyin, ben yaralıyor, sonra suçu başkasının üzerine atıyor olabilir miyim? Sorun yani sadece.
Ya da Yaşar Kemal'in elinizi tutmasına izin verin. Çünkü o sizi güzel yerlere götürür. İstanbul'a götürsün. Uzak bir İstanbul'a, çok uzak. Çocuklar kuşları öldürmüyorlar, yakalıyorlar, tuzaklara koyuyorlar. Sonra ne yapıyorlar biliyor musunuz? Kafesler içine alıyorlar. Ondan sonra şehrin en kalabalık meydanına götürüyorlar. Bu kuşları azat etmek isteyen yok mu? Bu kuşlar serbest kalsın isteyen yok mu diye bağırıyorlar. Birisi geliyor, on kuruş veriyor. Diyor ki benim için bir tane güvercin azat et. Ben bu kuşun özgürlüğünü senden satın alıyorum. Oraya gidin, o sokakları dolaşın. Oradaki insanlarla bugünkü insanları karşılaştırın ve bakın bakalım. Acaba deyin, ben hangisine daha uygunum, hangisine daha yakınım? Bir bakın. Ya da daha büyük bir iyilik yapın kendinize. Feridüddin Attar'ın Esrarnamesi'ne uğrayın. Orada insan tiplerini görün, hikayeleri görün, karşılaştırmaları görün. İyi insanları görün, kötü insanları görün. İnsanların kendi yorgunluklarını, kırgınlıklarını, üzgünlüklerini atmak için neler yaptıklarını başka insanların örnekliğinden seyredin. Sakın kişisel gelişim kitapları okumayın. Onlar zehirli. Onlar daha çok egolarınızı yükselterek sizi daha fazla sevdiklerinizden uzaklaştırmak isteyeceklerdir. Feridüddin Attar ise diyor ki, birlikte yaşayabiliriz. Birlikte yaşayamıyoruz diye feryat ediyorsanız bir sebebi var. İşte o sebebi ben size başka hikayelerde göstereyim. Güzel bir ders veriyor. Arkasından o ana temanın üzerine pek çok kısa hikaye yazıyor. Ve o hikayede size yakın gelen, size uzak gelen, sevdiğiniz, nefret ettiğiniz pek çok tiple karşılaşıyorsunuz ve zaman zaman itiraf etmek zorunda kalıyorsunuz. Evet, ben kırgınım diyorum ama galiba ben kırıyorum. Doğru, sevdiklerime bunu yapmamalıydım ya da böyle düşünmemeliydim. O zaman, o zaman iyi insan olmak için vazgeçip yeniden hayatın içerisinde ama yeni bir kimlikle var olmak. Bu soruyu bir kendinize sorun. Hafta sonu yakın, daha doğrusu şu an bir hafta sonunun içindeyiz ama siz bu videoyu hafta içinde izleyebilirsiniz. Şu an kış, yaz boyunca izleyebilirsiniz. Ama siz bu kalbi taşıyor ve bu kimlikle, yani insan kimliğiyle yaşıyor olduğunuz her zaman, kırıldığınızda, üzüldüğünüzde, uzaklaşmak istediğinizde sevdiklerinizden dahi bu kitaplardan bir tanesini elinize almak üzere listeyi unutursanız kaydedin, tekrar dönün bakın. Ve sonra siz de yoruma lütfen böyle kırgınlıklar halinde kendinizi teselli edecek, başka yere götürecek, sonra daha sağlam bir şekilde geri dönmenizi sağlayacak kitaplar varsa onları da bize yazın, paylaşın ve biz de yaralarımızı onlardan da sürelim. Herkese iyi okumalar.